Gel ablam gel gel. Kıyafetler, makyaj malzemeleri, süsler, kitaplar hepsi burada. Gel ablam gel.
Ay neler varmış, bir bakayım kıyafetlerine.
Ablacığım burada bir sürü kıyafetlerimiz, lol bebekli, ay lol bebekli diyorum ablacığım. Bir sürü pantolon, şort, her şeylerimiz var ablacığım.
Ay bu çok güzelmiş, bunu kesin alacağım.
Ablacığım şurada şey makyaj malzemelerimiz de var.
Tamam onlara da bakayım. Ay bu elbise gibi, tişört gibi çok güzel. Bunu da alıyorum. Aha benim kıza bu çok yakışır, bunu alayım. Bir tane de şunu alayım ona. Ay. Ay oyuncaklar da varmış. Ay bu çok tatlı. İki tane de ona oyuncak alayım.
Ablacığım orada kitaplar, makyu- makruşkalar filan bir sürü şeyler var.
Aa kızıma kitaplar çok iyi olur. Rafadan Tayfa kitabını alayım. Çok sever o Rafadan Tayfa'yı. Aa burada da yazmalar, başörtüleri falan var. Bunun rengi çok güzelmiş. Köye gidince takarım ben bunu. Tamam ben bunları alıyorum.
Tamamdır. Ablacığım bunların, bunlar tam olarak kırk T L ediyor.
Tamam.
Ben size şunları da hemen gene katayım ablacığım.
Ben paramı çıkartayım.
Tamam.
Al buyur. Paramın üstünde vermeyi unutma.
Tamamdır. Buyurunuz vereyim ben hemen yine. Buyurun ablam on T L'niz.
Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz ablam.
Görüşürüz.
Yine bekleriz.
Hadi.